Esma anne, sen bir şey bilmiyor musun? İkisini de aradım açmadılar. Ne oluyor?
Bilmiyorum dedim ya kızım.
Abi, abi ne oluyor? İkinizi de aradım açmadınız. Babaannem nerede? Abi?
Biraz zaman ver Elif. Anlatır her şeyi. Miran biliyorum canın yanıyor. Öfkelisin. Ama benim de sana sormam gereken bir şey var. Neden bana söylemedin?
Yapmayacağını düşündüm. Yapmayacak dedim. Benim babaannem bana bunu yapmaz dedim. Vazgeçecek sandım. Karşılaştığım her delilde bundan öteye gitmez dedim.
Ama yanıldın. Hepimiz gibi. Herkes gibi. Bunun için sana kızamam Miran. Ama senin acıyan ellerini öpen babaannen insanların canını yaktığında susmayacaktın. Beni bu tuzağın içinde tutmayacaktın. Azat abimi de. Miran hiçbirimiz babaannenin oyuncağı değiliz. Ben seni anlıyorum. Ama bunun tesellisi babaannenin vazgeçtiğini kendine ispat etmen değil ki. Eğer engel olsaydım.
Şimdi bu kadar üzülmeyecektik.
Bak sen benden bile üzgünsün. Babaannem bir tuzak kurdu bana. Bize. Bunu başaramadı. Ama senin kalbini lime lime etmeyi başardım Miran. En kötüsü ne biliyor musun? Bundan sonra sevdiklerinin sözlerine inanırken hep duracaksın. Düşüneceksin. Acaba mı diyeceksin. İşte onun sana yaptığı en büyük kötülük bu. Ama bunun da üstesinden geleceğiz. Bak yan yanayız. Birlikteyiz. Birlikte saracağız yaralarımızı.
Ya sen bunun böyle olacağını bilmiyor muydun oğlum? Niye bana haber vermiyorsun? Niye söylemiyorsun ya? O kadın delirmiş. Miran'ın gözünde bizi daha beter düşman edecekti. Reyyan'ı iffetsiz bir kadın, seni namussuz bir kadın.
Hayır amca. Onun anlattığı bu. Ben Miran'ın anlattıklarını bilmeden önce de emindim. Hala da eminim. O kadın ne olursa olsun durmayacaktı. Benim silahımla Reyyan'ı öldürüp suçu benim üzerime bırakacaktı. Sen mahpusta Reyyan toprak altında çürür derken gözlerini göreydin. Miran sadece babaannesini onu Reyyan'dan ayırmak istediğini sanıyor. Ama o kadın dediklerini yapacaktı amca. Yine de yapacak. Bak durmayacak.
Olmayacak o.
Reyyan orada emniyette değil. Miran bu sefer şanslıydı. Öğrendi, durdurdu. Ya sonra? Reyyan'ı onun elinden bırakacaksın amca.
Çıkaracağım onu oradan ben. Kızımın hayatını kimsenin eline bırakacak değilim.
Nasıl yapacaksın? Ha? Reyyan her şeye rağmen o adamla gitti. Seni de dinlemeyecek.
Biliyorum ya. Biliyorum. Seviyor onu. Benim gel dememle gelmeyecek biliyorum. Ama ispat edersem, gösterirsem gerçeği.
Ne gerçeği? Ne ispat edeceksin? Ya oyun ortaya çıktı ya, daha ne ispat edeceksin?
Azize'nin durmayacağını işte ya.
Nasıl yapacaksın?
Peki şimdi ne olacak? Ya babaannen yine denerse Miran? Bu sefer başaramadı. Ama ya yine yaparsa? Ya bize bir şey olursa?
Bize hiçbir şey olmayacak. Bu yaşadıklarımızı bir daha yaşatmasına asla müsaade etmeyeceğim.
Biliyorum etmeyeceksin. Ama babaannen şimdi daha çaresiz. Daha öfkeli. Seni kaybettiğini sanıyorum Miran. Ya yine...
Ya yinesi yok Reyyan. Benim için sadece senin söylediğin önemli. Bu saatten sonra başkasının ne konuştuğunu, ne düşündüğünün hiçbir değeri yok gözümde.
Ama hayatımız sadece bizden ibaret değil Miran. Bu olanları alem duysa, insanlar duysa ne olacak? Her seferinde meydanda yemek verip o öyle değil böyle değil diye mi anlatacaksın? Şey de Miran, böyle susarak babaannenin aramıza sokmak istediği sessizliğe sürükleme bizi. Haklı olduğumu bile bile susma ne olur.
Ne diyeyim Reyyan? Ne diyeyim? Söylediğin her şeyde haklı olduğunu biliyorum. Elimden susmaktan başka bir şey gelmiyor. Anlıyor musun? Gelmiyor.
Miran. Miran.
Benim biraz yalnız kalmam lazım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.